Altuğ Bey, hoş geldiniz C I O Talks'a.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Sibel.
Ee, bugün Otokar'da dijital dönüşüm, dijitalleşme ile ilgili neler yapılıyor? Aslında onları merak ediyoruz. Onlarla ilgili birkaç sorum olacak.
Tamam.
Ee, özellikle kurumların dijitalleşmesi, birer yazılım şirketine dönüşmesi söz konusu. Ee, siz Otokar olarak bu yolculukta, dijitalleşme ya da dijital dönüşüm yolculuğunuzda neler yaşıyorsunuz, neler yaşadınız, deneyimlerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Tabii, tabii ki. Öncelikle e, biliyorsun hepimiz zamanında nokta net'tir, C Sharp'tır, Java'dır. Belli böyle bir kalıplarda e, frontend tarafında geliştirmeler yaparak bu dijitalleşme çalışmalarına başladık ama aslında şu anda baktığımız zaman yapay zeka, e, Generative A I, e, Robotic Process Automation'lar gibi birçok yeni kavramlar girdi hayatımıza. Ve biz bu yazılımları geçmişte yine hep I T ekipleriyle beraber yaparken aslında şu anda e, low code, no code platformlarıyla beraber de aslında çalışanların da bu işin içerisine dahil olmasını sağlamaya çalışıyoruz. O yüzden de ikincisini bu sene yaptığımız e, hackathonumuz vardı. E, geçen sene bir low code, no code platformu olarak e, Microsoft'un Power Apps'ini kullanarak çalışan arkadaşlarımızı, yani hiç yazılım kullanmayı bilmeyen, yazılım yapmayı bilmeyen arkadaşlarla e, kendi projelerini iki üç gün içerisinde hayata geçirecekleri çalışmalar yaptık. Ve bunların da arkasından başarılı olanların da kendi şirketimizde de yine e, kurumsal mimariye uygun olacak şekilde hayata geçirdik. Bu sene de yine yaklaşık bir hafta önce falan bitti. E, Gen A I ile güçlendirilmiş bir hackathon yapalım dedik. Bu konuda da yine Microsoft'un Power Apps ile beraber ChatGPT üç buçuk ile e, çalıştırdı arkadaşlar ve çok güzel şeyler çıktı, yazılımlar çıktı ortaya. E, bunları da mesela şu anda yine devreye alıyoruz. E, aynı zamanda yapay zeka ve makine öğrenmesi, görüntü işleme konularında da son derece yetkin arkadaşlar oluşturmaya başladık ekibimizde. Ve bu kapsamda da aslında bir dijital dönüşüm müdürlüğü oluşturduk. Eskiden hep I T'ydi. I T ve Dijital Dönüşüm Direktörlüğü olmuş oldu. Ee, Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Hem TÜBİTAK hem Avrupa Birliği projelerine dahil oluyoruz. Şu anda da takip ettiğimiz dört tane e, Avrupa Birliği projesi var.
Özellikle aslında bir, bir kısmını konuştuk ama bu yapay zeka, işte makine öğrenmesi, özellikle otomotivde e, ya da savunma sanayinde, otokarda, bunların dışında otomasyonel çözümler, işte veri analitiği, bulut bilişim gibi ya da daha yıkıcı teknolojilerden burada ismini saymadığımız başka neler var projelendirdiğiniz ya da üzerine çalıştığınız?
Ya şöyle söyleyeyim aslında hani yıllardır da devam eden bir proje aslına bakarsan yine hem TÜBİTAK destekli hem Avrupa Birliği destekli bir projemiz. ROKOS dediğimiz robotlu kalite kontrol sistemi. Sen de bilirsin. E, otobüs iskeletinin binlerce parçası var. Her bir otobüsün modeli değiştikçe iskeletteki braketlerin yapısı falan da değişiyor. Olması gereken gelmeyen. Bunlar hep gözle kontroller yapılıyordu. Biz bunu bütün e, Avrupa'daki otobüs üreticilerine de gittik baktık. Herkes gözle kontrol yapıyor ama bizim gibi çok çeşitli araç üreten firmalarda bu büyük bir sıkıntı. Hem de büyük bir yetkinlik gerektiriyor, insan e, gerektiriyor. E, biz zor da bir iş.
Bir de zor bir iş.
Gözden kaçırma ihtimali de var. Doğruluğunu tespit edemiyoruz. Bu anlamda biz E, kamerayla görüntü alıp aldığımız kamera görüntülerini iki boyuta çevirip C A D datayı da iki boyuta çevirip iki boyut iki boyut e, amiyane tabirle bunları öpüştürüp baktığımızda eksik var mı yok mu?
İşleyi. Oo, çok
Hatta time of flight kameralarla e, derinlik ölçerek e, bu parçaların hassas bir şekilde milimetrik gap ölçümlerini dahi yapabilecek duruma geldik.
Aa, çok güzel.
Bununla ilgili mesela bir çalışma yaptık.
Ufacık bir derinlik bile olsa fark edebiliyor.
Ufacık bir derinlik dahi olsa bunları anlayabilecek durumdayız. Bunu mesela görüntü işlemeyle yapıyoruz.
Süper.
Sonra mesela bir Avrupa Birliği projesi çıktı. Hazır bizim bu platformumuzdaki e, endüstriyel güvenliği sağlamak amaçlı yurt dışındaki hem üniversiteler hem e, bağımsız kuruluşlarla beraber e, bir bunun güvenliğiyle ilgili bir projemiz var. Value Trace dediğimiz bir çalışma. Biz de bu kapsamda çalışıyoruz. E, TASTI dediğimiz bir Avrupa Birliği projemiz var. E, Finlandiya'dan birçok firma var. Yani aslında baktığın zaman Avrupa Birliği'ndeki e, projelerde konu belli ama istersen onu otomotive uygula, ister o grubun içerisindeki bir sağlık şirketi ise o onu işte atıyorum bir görüntüleme cihazının içerisinde kullansın. Herkes aynı şeyleri belli bir şeyin içerisinde e, uyduruyor. Ve bu yapıyı da biz mesela kendimize aslında bugün kullanmasak dahi yarın için ne ihtiyacımız olur diye yapıyoruz.
Farklı sektörlerin olması aslında avantaj da yaratıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki, zaten Otokar uzun süredir dijitalleşmeyle ilgili çalışmalar yürütüyordu.
Doğru.
Biz bu sene iki bin yirmi dörtte Otokar'dan neler göreceğiz? Ne, neler beklemeliyiz? Yeni teknolojiler e, dahil ederek bizlere neler sağlayacak?
Ya aslında biraz klasik olacak. Hani bugün de hep böyle herkes Gen A I, Gen A I diyor da hani Gen A I aslında bir şekilde bu ChatGPT dört sıfır Turbo ile beraber e, biraz daha böyle bir on-prem'e yaklaşabilirse eğer, yani cloud'a çıkma problemi olan insanlar için, şirketler için söylüyorum. Eğer ki cloud'a çıkma problemi yoksa aslında dört sıfır Turbo son derece birçok şeyi çözecek gibi geliyor.
Çok güzel.
E, mesela bizim bu hackathon'da yaptığımız çalışmalardan bir tanesinde e, sen de bilirsin mesela araçlarda üretim aşamasındaki e, dijital kalite, mesela tablet üzerinden kalite kontrol yapılacak. İşte tampon var, arabanın tamponu var. Tamponunda mesela bir hata buldu. O hatayı tampon üzerinde işaretledikten sonra tamponun kodunu işaretlemesi gerekecek. Doğru kodu girip girmediğini aslında e, ChatGPT'ye bir fotoğraf gönderip onun ön tampon olduğunu anlayıp o arabanın A P L'sini açıp o tamponun aslında o arabadaki kodunu bulup içinde tampon geçen parçaları da bulup bunlardan bir tanesini seçmen lazım diyecek tarzda bir şey mesela diye düşün. Ya bunu çok saniyeler içerisinde hiçbir yetkinliği olmayan kişiye dahi yaptırabilirsin.
Süper. O zaman üretim prosesleri hızlanacak.
Üretim prosesi hızlanacak. Yani biz buralarda biraz daha e, yoğun çalışacağız gibi gözüküyor.
O zaman üretim prosesi hızlanırsa daha fazla, evet, daha fazla müşteriye <laughs> ulaşabilecek.
Verimlilik artacak. Daha fazla araç yapacağız. Aynen öyle inşallah. İnşallah amacımız o.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun.